Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni dönemde diyetisyenlik mesleğini seçmek isteyenlere ve diyetisyen olmak isteyenlere önerilerde bulunacağım. Bugüne kadar edindiğim bilgilerle, kendime kattıklarım, avantajları, dezavantajları, artıları, eksileriyle konuşacağız bugün diyetisyenliği. Peki diyetisyenlik nedir? Diyetisyenler neler yapar? Çalışma olanakları nelerdir? Siz bu mesleği neden seçmelisiniz veya seçmemelisiniz? Bunlardan bahsedeceğiz. Umarım sesim geliyordur. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü uzun zamandır video kaydetmiyorum. Bu uzun zaman sonra kaydettiğim ilk videolardan olacak. Hoş geldiniz öncelikle. Aramıza yeni katıldıysanız da sizi tebrik ediyorum. Beslenme yolculuğunda bu adımı attığınız için kendiniz için çok güzel bir başlangıç yapıyorsunuz. Çünkü benim size verdiğim bilgiler genelde makalelerden derlenmiş, temeli oluşturulmuş bilgiler. Çünkü temele önem veriyorum. Kulaktan duyma bilgilerle ne kadar yol alabiliriz, ne kadar ilerleyebiliriz, orası muamma tabii ki. Ama biz temeli oluşturulmuş, üzerinde çalışmalar yapılmış bilgilerle yola çıkarsak o zaman diyetisyen olmak isteyen arkadaşlarıma birkaç önerim var. Bu önerileri sıralamam gerekirse öncelikle neden diyetisyen olmak istiyorsunuz? Yani sizin önünüzdeki motivasyon ne? Puanınıza göre mi bir tercih yapıyorsunuz? Yoksa sizin için rol model olan birisi mi var? Hani diyetisyenlerin kliniklerin mi dikkatinizi çekiyor ya da hastane diyetisyenlerinin böyle insanların hayatlarına dokunması mı ilginizi çekiyor ya da benim gibi sağlık alanında her zaman bir işler başarmak isteyen biri misiniz? Bu konuda bir karar vermeniz lazım. Çünkü ne için seçtiğiniz önemli. Ömür boyu bu mesleği yapacaksınız. Yani sevdiğimiz işi yapmadıktan sonra anlamı kalmıyor. Ben sevdiğim işi yapmıyorsam, eğer bundan zevk almıyorsam o zaman ben bu işte mutsuz oluyorum. Hayatımda da mutsuz oluyorum. Bu yüzden size önerim öncelikle bu işi neden istediğinizi bir kararlaştırın. Bir diğer önerim de puana göre tercih yapmamak olacak. Elbette puanınız önemli. Bugüne kadar çok çalıştınız, çok çabaladınız, belli bir puan aldınız ama bundan sonrası artık bu puana göre değerlendirmeyeceğiz. Zaten benim düzeyim belli. Bu puanla seçebileceğim yerler de belli. Hani burada yol alınması gereken nokta sağlık alanı mı istiyorum yoksa işte endüstri alanı mı, hukuk alanı mı, öğretmenlik alanı mı? Ben ne alanı istiyorum, buna karar vermelisiniz. Yani puana göre şunu söylemeniz çok yanlış olur bence. İşte ya öğretmenlik mi seçsem, hukuk mu okusam?
Ya burada bir dengesizlik var. Hani diyetisyenlik mi seçsem ya da bir endüstri mühendisi mi olsam? Hani uçurum var aralarında. İlgi alanınız ne? İlgi alanınıza göre tercih yapmak sizin daha mutlu bir yaşam sürmenize yardımcı olacaktır. Ben kendi adıma konuşmam gerekirse diyetisyenliği en başından beri istiyordum. Lisede çoğu arkadaşım şunu söyler. İşte aramızdan istediği mesleğe ulaşan sayılı insanlardansın diye bana hep söylerler. Çünkü ben gerçekçi hedefler koymayı seviyorum. Hani biraz garanticiyimdir de bu konuda. Hani ne yapabiliyorum, ne yapamıyorum bunları görmeyi severim yani. Tabii ki her insanın belli bir kapasitesi vardır. Ya ben niye tıp kazanamadım, ben niye hukuk kazanamadım gibisinden şeyler söylemek kendine biraz da kötülük yapmak oluyor. Tabii ki çok çalışarak başarılabilir ama belli bir yerden sonra o kapasiteye ulaşmak zorluyor insanı. Elimizden geleni yaptık, çalıştık. Bugün bu sonuca ulaştık. Hani mezuna da kalabilirim ama benim tercihim bu sene tercihlerimi yapıp üniversiteme yerleşmek olacak. Diyetisyenlik mesleğini seçmek isteyenler için de bugün bu videoyu kaydediyorum. Umarım faydalı olur sizin için. Kafanıza takılan soru işaretlerini yine Instagram üzerinden bana iletebilirsiniz. Instagram üzerinden direkt mesaj gönderebilirsiniz. Size müsait oldukça dönüş yapacağım. Bugünkü bahsetmek istediğim diyetisyenlikle ilgili bir diğer alan konu ise diyetisyenlik mesleğinin önü açık mı kapalı mı? Şimdi buna bakılıyor. İşte Google aramalarında da en çok trendlerde bunlar çıkmıştı geçen haftalarda. İşte önü kapalı mı açık mı? Hangi mesleğin önü daha açık? Şimdi ülkemizde çok fazla diyetisyenlik bölümü olduğu için mezun sayısı da bunun akabinde daha fazla oluyor. Yani yanlış hatırlamıyorsam 7000'den fazla mezun diyetisyenimiz var ve geçen sene atanan diyetisyen sayımız 77. Hani %1 oranında KPSS düşünüyorsanız %1'lik dilime girmek beni zorluyor. Hani ben KPSS'ye girdim ama çok zor. Hani o 94-95 puanları almak çok zor KPSS'de. Eğer özel şirketlerde çalışırım diyorsanız özel şirketlere yoğunlaşan diyetisyenler var. Yine uzmanlığımı yapayım, yüksek lisansımı yapayım diyen diyetisyenler var. Mesela ben öyle dedim. Hani tuzum kuru değil arkadaşlar. Benim de kliniğim yok ya da çalıştığım bir yer yok. Şu an yüksek lisansımı yapıyorum. Hani bu tez dönemine geçtim diye biraz da iş bakıyorum. Hani bu durum Bayağı zorlayıcı. İş bulmak okumaktan daha farklıymış. Onu fark ettim. Çok zor arkadaşlar iş bulmak. Hani sizin gözünüzü korkutmak istemiyorum. Tabii ki herkesin rızkı, herkesin nasibi bir yerde saklıdır ama iş bulması gerçekten çok zor. Özellikle sağlık alanında artık doluluğa, doygunluğa ulaşıldığı için daha da bir zorlaştığını fark ediyorum. Hani özel şirketlere başvuruyorsun, CV gönderiyorsun, başvurmadığın yer kalmıyor. Belki de son 3 ay içerisinde 100'den fazla başvuru yapmışımdır. Ama pes etmiyorum. Pes etmeyeceğim çünkü hiçbiri benim başarımı göstermiyor. Aynı şekilde de sizin için bunu söyleyebilirim. İşte 100 tane tercih yapıyorsunuz. 25'ti sanırım. 25 tercih yapıyorsunuz. İşte tutmadı diyelim ilk onu. Bu sizin başarınızı ya da başarısızlığınızı göstermiyor. Doluluk çok fazla, doygunluk çok fazla. Bu yüzden de tercih listenizi gerçekçi hedefler koyarak yapın. Hani puanınızın biraz üstü biraz altı, onun hesaplamaları var. Rehber öğretmenlerinizden yine destek alabilirsiniz. Ama yine de gerçekçi hedefler koymak hem sizi daha mutlu edecektir hem de daha tatmin edecektir. Bir diğer önerim ise siz diyetisyenlik mesleğini yazdığınızda diyetisyenlik mesleği hakkında neler biliyorsunuz? Ben diyetisyenliğe başlamadan önce şöyle düşünüyordum. Kilo verdiren, kilo aldıran, işte diyet yazan, hastanelerde işte bu yoğun bakımları duymuştum. Yoğun bakımlarda da işte diyet yazabilen, oradaki hastalara işte nütrisyon ekibiyle birlikte çalışma yapabilen bir meslek grubu olarak biliyordum. Hani bu kadar bilmek yeterli mi? Yeterli. Ama şu da bilinmesi gerekiyor. Diyetisyenler aslında sadece diyet yazmıyorlar. Aynı zamanda hastalıklarda beslenme, işte ne bileyim emzikli döneminde, gebelerde beslenme, sporcularda beslenme, yaşlılarda beslenme gibi birçok dallara ayrılıyor ki kanserde beslenme bile çok önemli. Beslenme bilimini önemsiyoruz. Çünkü beslenme biliminde günde 3 defa beslendiğimizi varsayarsak hani çok önemli. Bir masaya oturduğunuzda, bir arkadaşınızla oturduğunuzda konuşulan 3 konudan birisi genelde diyetle alakalı oluyor. Diyet konuşuluyor, beslenme konuşuluyor. Bu yüzden de hani diyetisyenlik alanında ilerlemek istiyorsanız beslenme alanıyla ne kadar içli dışlısınız, ne kadar bu alana ilgi duyuyorsunuz, bunu bir düşünün. İlgi alanlarınızı düşünün. Bir diğer önerim de şu olacak. Diyetisyenlik alanını seçtikten sonra Birkaç temel ders göreceksiniz. İşte temel mikrobiyoloji, fizyoloji, psikoloji gibi. Bu dersleri lütfen çok önemseyin arkadaşlar. Çünkü diyet sadece kalorili bir şey değil. Kalorilerle oluşturulan bir model değil. Diyetin aynı zamanda psikolojik bir tarafı da var. Aynı zamanda diyetin farkındalık tarafı da var. Yani bunları bütünleştirdiğimiz zaman, insan fizyolojisiyle de bütünleştirdiğimiz zaman, hani fizyolojiyle birleştirmek benim için bambaşka bir bakış açısı açtı. Hani insülin hormonu nasıl çalışıyor ya da ne bileyim işte sinir sistemiyle beslenmenin ilişkisine, işte otizmle beslenme düzeltilebilir mi? Acaba beslenmemizden kaynaklı hastalıklar neler? Bunlarla ilgili o kadar çok pencere açıldı ki fizyolojiye geçtikten sonra. Bu yüzden yüksek lisansımı fizyolojide yapmak benim için bambaşka bir pencere açtı. Diyetisyenliği seçecek arkadaşlara önerilerim bu kadar. İlgi alanlarınız neler? Bu alanda gerçekten de yükseleceğinizi düşünüyor musunuz? Düşünüyorsanız hangi alanda yükselebilirsiniz? Bunları düşünün. İşte klinik beslenme mi yapmak istiyorsunuz? Toplu beslenme mi yapmak istiyorsunuz? Hangi alanda ilerlemek istiyorsanız, ilginizi çekiyorsa, tabii bu sonraki süreçlerde verilecek karar ama hangisi ilginizi çekiyorsa onu bir listeleyin derim. Bir diğer önerim de zaten motivasyonunuzu hiçbir zaman kaybetmeyin. Diyetisyenlik seçecek arkadaşlarımın da şevkle bu işi yapmasını istiyorum. Benim meslektaşım olacaklar. O yüzden de önemseyerek bu işi isteyerek yapmanızı isterim. Şimdiden başarılar diliyorum. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Benim önerilerim bu kadar. Kendimden size örnekler vermek istedim. Yine sorularınız olursa Instagram üzerinden cevaplarım ya da yorumlar kısmına yazın. Beraber videoyu izleyenler için de faydalı olsun. Paylaşımlar yapalım. Abone olmayı unutmayın. Videolarımızın devamı gelecek. Hani sadece birkaç video paylaşıp bıraktım burayı ama artık daha yoğun paylaşımlar yapacağım. Beslenme kütüphanesi oluşturacağız. Hormonlar hakkında, yeme bozuklukları hakkında, açlık, tokluk, iştah, işte beyin sistemi, termostat sistemi hepsi hakkında, hatta örnek listeler üzerinden değerlendirmeler yaparak yine çok güzel içerikler çekeceğimize eminim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle abone olmayı unutmayın.